iki bin yirmi altı yılında en çok beklenen on beş bağımsız oyun. Slay the Spire iki. Roguelike türündeki ilk oyunun devamı niteliğindeki oyunda sizi kendine bağlayan bir mekanik var. Mewgenics. Edmund McMillen'ın yeni ve tuhaf projesi bakalım bekleneni verebilecek mi? Mouse P I for Hire. bin dokuz yüz otuzların siyah beyaz animasyon tekniğine sadık kalan oyunda farklı bir oynanış stili görüyoruz. Siren. Tırmanma mekanikleriyle öne çıkan oyunda güzel animasyonlar dikkat çekiyor. Blind Survival. Orta çağda geçen zombi oyunu Valor Mortis. Ghostrunner oyunun yapımcılarından yepyeni bir oyun geliyor. Sacrifice. J R P G türünün beklenen oyunlarından Reanimal. Ürkütücü bir atmosfere sahip olan oyunda gizlilik ve platform ögeleri bakalım beklenen düzeyde mi? Little Devil Inside. Sanat stiliyle farklılık yaratan oyun iki bin yirmi altı yılında en çok beklenen bağımsız yapımlardan biri. The Wolf Among Us iki. Başarılı ilk oyunun beklenen devam oyunu Nivalis. Hayat simülasyonu türündeki oyunda cyberpunk bir şehirde kendi kurduğunuz dükkanınızı işletmeye çalışıyorsunuz. Eel, karanlık atmosfere sahip bu korku oyunu gerçekçi grafikleriyle bizi etkileyebilecek. Tides of Tomorrow, Road doksan altı adlı oyunun geliştiricileri tarafından geliştirilen oyun su altında geçmekte. Super Meat Boy üç D, efsane serinin üç D versiyonu, zorlu platform mekaniklerine sahip oyun. At the Fate's End, Thunder Lotus Games tarafından geliştirilen oyun atmosferik görselleri ve duygusal hikayesiyle beklenen yapımlar arasında.